Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle tonlarla video izlediğim takdirde hiç kimse bir çaresini çekemediğimi diyeyim, çekmediğimi diyeyim bir konuya dokunacağız. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer güzel dinlerseniz güzel de yaparsınız. Özür dilerim arkadaşlar, biraz yorgunum. Bakın arkadaşlar, şimdi bugün konuşacağımız konu, yani en başından, videonun en başından söyleyeyim arkadaşlar, bu dediklerim şablon değil. Bakın arkadaşlar, burada bizi sistem aygıtlarında üzen bir tane arkadaşımız var. Intel Management Engine Interface. İki tane yolu var. Bir, sürücüyü doğru oturtursun. İki, anakartında muhtemelen küçük bir detal yanlışlığı vardır. Oradan kaynaklanır. Bir tane de ekstra söyleyeyim arkadaşlar. Win yedi kullanan arkadaşlar. Şimdi zaten oraya geleceğim. Bir tane sistem güncellemesi var. Onu yapmazlarsa o güncellemeyi de videonun altına bırakacağım. Rahat rahat indirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, baştan başlıyoruz. Windows yedi. Ee, sonra Windows on, ona geleceğiz. İlk olarak Windows yedi kullanan arkadaşlar için. Arkadaşlar, Windows yedi kullanıyorsanız driver'ı düzgün bulduğunuz halde, doğru araştırdığınız halde eminseniz eğer bu aygıt başlatılamıyorsa, sürücü düzgün çalışmıyorsa ya da bir sorun oluştu, sürücüyü e, işte oturtamadınız, sürücüyü kuramadınız. Bu arkadaşlar Microsoft Windows K B, ya özür dilerim, Kernel Mode Driver Framework versiyon bir nokta on bir K B yirmi altı seksen beş sekiz yüz on bir güncellemesini yapıyoruz. Yaptıktan sonra yeniden başlatıyoruz. Windows yedi kullananlar için söylüyorum. Yeniden başlattıktan sonra arkadaşlar Slim Driver denilen bir tane programımız var. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Eğer kendiniz e, işte kurabiliyorsanız programa ihtiyaç yok, gerek yok. Yok, eğer kuramıyorsanız Slim Driver indirdiniz arkadaşlar. Kurdunuz arkadaşlar, tarattınız bir tek o driver'a, yani bu Bulunmamışsa büyük ihtimal P C E yazar ya da dolayısıyla tek bu yanlış hata veriyorsa bir tek Intel Management Engine Interface yazıyorsa yine sürücüde aynı şey, aynı şeyi yazar. İndirdiniz, kurdunuz arkadaşlar, yeniden başlattınız. Bu Windows yedi kullananlar için bir çare. Ama Windows yedide bunu yapma yapan arkadaşlar yine sürücü olmadı. Eğer oturmadıysa, doğru çalışmadıysa, bu sürücü düzgün çalışmıyorsa, başlatılamıyorsa bunun çaresi için arkadaşlar zaten biz bu videoyu çektik. Hem Windows yedi kullanan arkadaşlarımız hem Windows on kullanan arkadaşlarımız. İşte arkadaşlar videonun en önemli kısmına geldik. Bakın arkadaşlar, ben kendi anakartım için çektim. Arkadaşlar bizim anakartımızda bakın görüyorsunuz bir tane böyle jumperler olur, böyle de pinler olur. Yani bir tanesinde P C H M E enable yazar. Arkadaşlar bu enable üç tane pinden jumper sonuncusuna şöyle göstereyim ben. Yani bu siyah olan yerler bizim jumperimizin takıldığı yer. Aynen. Beyaz olan yerler pinlerin boş kaldığı yer. Bakın arkadaşlar, eğer biz birinci ile ikinciye jumperimizi takarsak şu enable oluyor. İkinci ile üçüncüye takarsak disable oluyor. Disable olduğu takdirde siz kendinizi öldürseniz bile o bilgisayarda o sürücü çalışmayacaktır. Çünkü disable arkadaş. Bakın şunu disable konumundan, yani şuradan şuraya birinci pinle ikinci pine alırsanız enable olur arkadaş. Buna hiç karışmayın arkadaşlar. Enable olduktan sonra arkadaşlar bir daha Windows yedide dediklerimi Windows yedi kullananlar yapsın. Windows onda da arkadaşlar driver'ı, driver'ın sürücünün doğru olduğu takdirde, yani kendi kendimize deriz ya Allah Allah bu niye böyle yapıyor, bu niye sürücü niye başlatılamadı, niye yanlış çalışıyor? Eğer eminsen doğru sürücü, bir daha yükle abi, yeniden başlat. Kesinlikle yüzde bin çözüm budur. Yok eğer dersiniz ki abi işte söyleneni yaptık ama çözüm olmadı, ya burada söylenenleri yanlış yapıyorsunuzdur ya da arkadaşlar bu defa ya BIOS sürümünüzde ya da arkadaşlar işte anakartınızda donanımsal bir problem vardır ve o problemi mutlaka çözmek için bir bilgisayarcıya bilgisayarınızı götürün.
Bir de arkadaşlar şu jumperler var ya, P C H M E Enable. Aynen bu sözü bulacaksınız. Siz de kendi anakartınızda bulacaksınız. Şu Management Engine Enable. Arkadaşlar şu Intel'in chipseti, Management Engine'i. Şunu disable konuma aldıkta var ya, ayrıca ekstradan bir tane e, bilgi vereyim. Şuraya alındığı takdirde biz modemimize update, e, özür dilerim e, arkadaşlar, BIOS'umuza update yapabilir hale geliyor anakart. Yani burada olursa, birinci ile ikincide olursa do-, dolayısıyla enable olur. Enable olunca işte, e, her neyse M S DOS, M S DOS'tan başka türlü nasıl işte kurarsanız kurun, mutlaka o, e, BIOS'un yazılımı yüklenmez, hata verir. BIOS'a bir yazılım yükleyecekseniz, eğer araştırıyorsanız, bu da bilgi gibi kalsın, e, a, kafanızın bir köşesinde. BIOS'ta yapmak için disable yapacaksınız arkadaşlar. E, herkes kendi anakartında, e, araştırsın. Şu P C H M E, e, nedir ne değildir. Herkesin anakartında, e, dosyalar indirilebilir. Dosyaların içinden, e, gerekli şeyler okunabilir. E, yani bunu yapmayacak şirket de şirket değildir arkadaşlar. E, ya da arkadaşlar en azından en kolay yolu var ya, şu sözü buldunuz. Siz de o driver'a, o sürücü olmuyor mu? Şunu çıkartın, iki ile üçten bir ile ikiye takın. Yeniden Windows yedide dediğim arkadaşlar ki o güncellemeyi, e, yapmak için, ama yalnızca Windows yedide o güncellemenin linkini şurada videonun altına yerleştireceğim. E, ama Windows on kullanan arkadaşlarımız direkt olarak jumper'in yerini değiştikten sonra, e, geri dönüp sürücülerini kurup yeniden başlatabilirler. Arkadaşlar, e, lütfen elimden geldiği kadar videoyu kısa tutmaya çalıştım. Eğer bu video işinize yaradıysa, e, yaramadıysa bile arkadaşlar, yani, e, inanıyorum, e, bize faydalı bilgili videolar çekeceğiz inşallah. E, yani abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. E, işte beş yüz, üç yüz, bilmem bin, bilmem işte ne kadar like, elleriniz var olsun. Like yaparsanız o kadar da bizim kanalın, e, bilinme, tanınma oranı büyür. İşte herkes böyle başlar. E, doksan, yüz, iki yüz, bin, beş bin, on bin, yüz bin. Allah'a emanet olun dostlar. İnşallah gelen videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.